Selamlar. Bugün çok sevdiğim bir arkadaşım, aynı zamanda da meslektaşım Serkan Burçleşer yanımızda. Kendisi kalp damar cerrahi doçenti. Biz Cerrahpaşa'da da yıllarca beraber çalışmıştık. Burç, hoş geldin.
Hoş buldum.
Aort anevrizması ile ilgili sana bazı sorular sormak istiyorum ve aort diseksiyonları ile ilgili. Neden bu iki hastalık çok tehlikeli sence?
Bu hastalıklar eğer göz ardı edilirse, tanı konulamazsa ilerleyen yaşlarda, özellikle 60 yaş üzerinde bu genişleyen damarın aniden yırtılması ve patlaması sonucunda ani ölümlere yol açabiliyor. Hastaların yarısından fazlası hastaneye dahi yetişemeden hayatlarını kaybedebiliyorlar.
Peki en çok nedenler ne? Yani tansiyon yüksekliğinin burada herhalde etkisi çok, değil mi?
Tabii ki. En birinci neden zaten yüksek tansiyon. Uzun yıllar süren kontrolsüz yüksek tansiyon. Bu tansiyon aort damarında, kalpten çıkan ana damar olan aort damarında yıllar içinde genişlemeye neden oluyor ve aort damarı aynı bir balon gibi büyüyor ve çeperi artık incelmeye başlıyor ve artık dayanamaz duruma gelince de bu damar ya patlıyor ya da katmanları arasında yırtılmaya başlıyor.
Peki ne yapıyoruz? Onunla ilgili de bize biraz bilgi verebilir misin? Kalp damar cerrahı olarak aort anevrizmalarında ya da diseksiyonlarda çözüm var mı?
Tabii ki çözüm var. Hem ameliyat hem de endovasküler olarak, yani kapalı yöntemle, stent yöntemleriyle bunların tedavisi mümkün. Ama en önemli şey bunlara erken tanı koyabilmek. Çünkü aort genişledikten sonra diseke olursa, yani katmanların arasından yırtılmaya başlarsa bunların saatlik %1 bir ölüm riski oluyor. Hastaneye yetiştikten sonra da yine ameliyatında belli bir yüksek bir riski bulunuyor. En önemli şey önleyici tedbirleri almak.
Peki bir hastada aort anevrizması var ve ameliyat endikasyonu daha gelişmiş değil. Sadece tanısı konmuş. Bu hastalara ne tavsiye edersin?
Bu hastalarda en önemli şey tansiyonun düzenlenmesi. Yüksek tansiyonun özellikle 12'nin üzerine çıkmasını istemiyoruz bu hastalarda. Sonrasında sigara içilmesini istemiyoruz. Sigaranın bırakılması, kilo verilmesi, düzenli bir yaşam sürülmesi ve aktif bir yaşam sürmesini öneriyoruz bu hastalarda.
Bir de patlayıcı sporlar ya da patlayıcı kuvvetler kullanmaması da önemli bu hastaların.
Tabii.
Çünkü o zaman o harcadığı güç içerisinde anevrizmanın patlamasına neden olabilir. Bugün Burç'ta aort diseksiyonları ve aort anevrizması ile ilgili kısa bir bilgi vermek istedik size. İyi günler diliyorum.